Yönetimin temelleri. Bir yöneticinin rolü nedir? Küçük, yerel bir hayır kurumundan büyük, çok uluslu bir şirkete kadar her tür kurumda ürün veya hizmet yaratmak ve kurumun hedeflerine ulaşmak üzere kaynakların verimli ve etkin bir şekilde organize edilmesini ve kullanılmasını sağlamak amacıyla becerilerini, bilgilerini ve deneyimlerini kullanmak için yöneticilere ihtiyaç duyulur. Tüm bu faaliyetler insanlarla gerçekleştirilir. Bu yüzden yönetimin en önemli unsurlarından biri ilişkileri kurmak ve devam ettirmektir. Çalışanlardan en yüksek verimi almak önemlidir. Sıra dışı yöneticiler yüksek performans ve çarpıcı sonuçlar yaratmaları için kişilere koçluk yaparak, onlara ilham vererek ve güçlü ekipler oluşturarak bir adım öne çıkarlar. Bireylere, kuruma ve daha geniş paydaşlara fayda sağlamak için her çalışanın benzersiz potansiyelini belirler ve kullanırlar. Tüm bunlar planlama gibi pratik becerilerin, liderlik gibi yumuşak becerilerin ve organizasyona uygun kişisel değerlerin bir karışımını gerektirir. Bugün yöneticilik rolünün önemli bir unsuru şirket kültürünü yansıtan uygun davranışları modellemesidir.